Heroooooo! Selam merhabalar, ben Doğa. Bugün bazı yeni ürünler deneyeceğiz. Bazı yeni ürünler deneyeceğiz. Bazı eski ürünler şey yapacağız falan. Makyaj yapacağız yani. <laughs> Da. O zaman önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram ve TikTok hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle çok uzun süredir elimde olan bir ürün var idi. Daha doğrusu şimdi iki tane ürün. N Y X'in bu Blur Fondöteni Bare With Me serisinden çıkarttığı Bare With Me serisinde böyle bir kapatıcısı var. İşte makyaj bazı var. Aynı zamanda bu Blur isimli fondöteni de çok uzun süre Türkiye'ye gelmedi. <laughs> Ben yurt dışından arkadaşıma aldırmıştım bunu. Dedim ki hani sen getir, ben öncesinde deneyeyim falan. O yurt dışından bunu alıp bana getirene kadar böyle bir tesadüf olamaz. Bak Beril bundan İngiltere'ye gitti. Dedim ki bana bundan al. Gitti orada işte renklere bakıyor falan filan. Ertesi gün Beril'in ertesi gün gittiğinin ertesi günü bu fondöten Türkiye'ye geldi. Kısmet. Neyse öyle kaldı kaldı falan. Bugün bunu deneyeceğiz. Bir de BİM'den aldım bunu aşağıdan. Natura Love'ın böyle armut şeklinde bir makyaj süngeri var. Yani bu makyaj süngeri çok önceden bir aktüel üründü. Fakat bu ürünler biliyorsunuz ki sürekli olarak benzerlere geliyor. Yani en azından Natura Love'ın süngeri gelecek yani bir şekilde. Bayağı da armut. Bunu şimdi şey yapacağım. Şöyle gördüğünüz şeyini, boyutunu suya bandırıyorum. Eski usul. Hmm. Aa, çok güzel büyüdü be. Bakın. Evet. <clears throat> Nasıl espri? Kaliteli şaka yaptım arada. O zaman fondötenimizi uygulamakla başlayalım. Dedim ki şimdi fon, hem fondöteni hem concealer'ı yeni ürün denemeyeyim. Tam olarak ikisini anlayamıyorum. Hani bildiğim bir şey olsun. Çünkü mesela concealer'ı sürerim fondötenin üzerine. Aslında kapatıcı güzeldir ama o fondötenin üzerinde güzel değildir falan filan. O yüzden hem de seri olsun diye. Bakar mısınız? Çok e, böyle şık ve güzel görünüyorlar değil mi? Bu ikisini uygulayacağız. Bendeki rengi sıfır altı Soft Beige fondötenin. Biraz açık gibi duruyor. Yo, hiç de değil. Çok az aldım öncelikle, onu söyleyeyim. Bir deneyeceğim. Bu armudun şekli çok değişik. Bilmiyorum nasıl olacak. Şöyle bir diyorum ki yüzümün yarısını uygulayalım. Bakalım ne olacak. Biraz açık mı? Bir tık değil mi? Tam. Yani elimden zaten açık ama boynuma da. Yok, iyi ya. Evet, çok çok yüksek bir kapatıcılığı yok. Bakın çok net bir şekilde şu anda bence bir kat sürdük ve ıslak bir süngerle uyguladık ama gene de fondöten bayağı etkili, bayağı güzel ve farkı şu anda fark edebildiğinizi düşünüyorum oradan da. Evet, azıcık aldım dediğim ürünle dahi bütün suratımı kaplayabildim. Yani ama azıcık daha lazım. Bu kadar da değil. Bir de fırçayla uygulasak. Hani ben bu süngeri de denemek istediğim için. Sünger bu arada, süngerden de bahsedeyim. Sünger bayağı sert. Böyle acaba pıt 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 böyle sesini duyuyor musunuz? Çünkü sesten anlaşılır biliyor musunuz? Böyle Yüze böyle çıkarttığı sesten bu süngerin nasıl bir sünger olduğu anlaşılır. Yani bana kalsa ben bu çok yüksek kapatıcılı olmayan fondöteni fırçayla uygulamayı tercih ederdim. Ama süngeri de deneyelim istedim. Fena değil. Şöyle, eğer birazcık daha sert ve az gözenekli süngerler seviyorsanız, yani fondöteninizi uyguladığınız ürünü daha yoğun uygulamak istiyorsanız eğer bu süngeri seversiniz diye tahmin ediyorum. Çok büyük gözenekleri olmadığı için hem daha az ürün emiyor diğer yumuşak süngerlere göre, hem de uyguladığınız fondöteni, cilt ürününüzü artık neyi yayıyorsanız onu daha yoğun uygulamanızı sağlıyor. Bir şekli şemal de bir garip. Şuradan şöyle. Hmm, aslında göz altlarına güzel giriyor. Evet. Fondöteni şimdilik beğendim. Çok yüksek kapatıcılığı mı? Kesinlikle değil. Hatta şuramdaki lekeleri herhalde görebiliyorsunuz. Kapatıcı o işi halledecektir. Bir fırt sıkıyorum hemen elimin üzerine. Gene süngerimin şu ucunu kullanacağım. Armudun sapı, üzümün çöpü gibi şahane bir espriyle devam ediyorum. Şöyle ağız kenarlarımda benim çünkü. Şuramda leke var. Onu da şey yapalım. Çeneme de şey yapalım. Şöyle. Hı. Süngerle de atıyorum. Ha, normalde parmağımla da atarım. Ya bu var ya, gerçekten gelmiş geçmiş en güzel kapatıcılardan bir tanesi. Çok yüksek kapatıcılı olmadığı için benim için en iyi kapatıcı değil belki. Ama kendi alanında gerçekten çok başarılı. Evet ya, bu sünger göz altlarımı da gayet güzel yayaladı yani. Yayalamak denir ona. Tabii. Ama tabii ki ıslak bir sünger olduğu için birazcık böyle şeyi düşürdü. Kapatıcılığını düşürdü. Azalttı. Parmağımla uygulasam çok daha yüksek kapatıcılık elde edebilirdim. Hani B böyle çıplak gibi yani. Daha doğal bir... Bu seri daha doğal bir cilt görüntüsü için yapılmış bir seri. Yani ikisinin de kapatıcılığı çok yüksek değil. Aynı zamanda bayağı e, matlar. Kuruluk yaptığını söyleyemeyeceğim. Şimdilik en azından. Kapatıcı zaten yapmıyor. Onu biliyoruz. Fondöteni yeni kullandığım için en çok kuruluk yap, yapan bütün fondötenlerin, bütün cilt ürünlerinin bende kuru gözüktüğü ağız çevremde dahi gayet güzel görünüyor şu an. Şu mevsimde Ankara'da kuruluk yapmayacak buralarımda benim ürün yok. Yok. Yani benim su içmem lazım hocam. Bu kremli mremli olacak bir şey değil bu. Yeni bir ürün değil ama beraber hiç denememiş olabiliriz. Çünkü bu ürün satışta değil. N Y X olsun diye düşündüğüm için böyle mat bir bronzer vardı N Y X'in ki çok sevdiğim bir üründü. Bir tek şunu söyleyebilirim. Biraz fazla pigmentli. Fazla pigmentli olduğu için gene aslında çok fazla sevmediğim ve gene Natural Love'ın, gene BİM'den aldım. Bir dakika.
Evet ya. Şöyle saplı bir pudra fırçası var. Bu da eminim belki bu sapla değil ama bir noktada gelecek. Çok az ürün alıyor. İyi transfer etmiyor ürünü. O yüzden fazla pigmentli olan ürünlerinizi bu pudrayla uygulayabilirsiniz mesela. Örneğin ne kadar pigmentli olduğunu görüyor musunuz? Uuu, sıcak bombası. Ben şey diye düşündüm. Bu fondöten dedim bana açık gelir. O yüzden tam bunun zamanıdır. Öyle düşündüm. Yani her ne kadar N Y X'in spesifik olarak bu mat e, bronzer'ı satışta olmasa da bronzer formülasyonu ile ilgili biraz fikir sahibi olmanıza yardımcı olur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta koyduğumuzda fazla olsa bile çok rahat dağıtılıyor ve gayet güzel oturuyor. Şekil de veriyor, sıcaklık da veriyor. Gerçekten çok başarılı bir bronzer. Diyorum yani bu satışta değil ama şu anda satışta olan bronzerlarının da inanılmaz farklı formülasyonda olduğunu düşünmüyorum. Farklıysa bile daha iyidir diye düşünüyorum. O sebepten N Y X'in bronzerlarını öneririm gibi bir sonuç çıkıyor bu dediklerimden. Clinique'in Black Honey Pop isimli bu allığını kullanacağız. Kısa videolarımda denemiştik. Uzun videomda denedik mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Şöyle bir rengi var. Black Honey bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere Clinique'in çok meşhur bir ürünü. Black Honey şey ruju. Böyle almost lipstick dedikleri ruj mudur, balm mıdır belli olmayan güzel böyle çok popüler olmuş bir ürün. Onun allığı da var. Hı, bu işte. Çok böyle sheer dedikleri, arkasını gösteren, çok çok abartılı durmayan, çok yüksek pigmentasyona sahip olmayan ki öyle olması bir allık için kişiye göre değişmekle birlikte güzel bir şey. Bence güzel bir şey. Ben allığımı böyle yavaş yavaş arttırarak uygulamayı çok daha fazla seviyorum. Bir allık böyle çok pigmentli olsun da pötünk diye koyup onu da dağıtmaya çalışmayayım. Hafif hafif alayım, yavaş yavaş dağılsın diye düşündüğüm için bu allığı oldukça sevdiğimi söylemeliyim. İstediğiniz gibi uygulayın, istediğiniz yere uygulayın. Asla fazla fazla gözükmüyor. Özellikle de böyle şahane allık fırçalarından bir tanesi Real Techniques'in allık fırçası gibi her allığı kontrollü uygulamanızı sağlayan bir fırçayla uygularsanız önünüzde kimse duramaz. Aydınlatıcı olarak gene çok eski bir ürün uygulayacağım. Satışta bile değil. Revolution'ın Glass Mirror diye bir... Glass Mirror mi? Hayır. Bu Glass Mirror Illuminator. Bu şeyin adı neydi ya koleksiyonu? Hatırlamıyorum. Koleksiyona çıkmıştı. Bu koleksiyonda şöyle bir şey var. Yabancı bir e, make-up artistin koleksiyonu çıktı o zamanlar. Revolution'da bu paketlemeleri çok benzer yaptı ona. Öyle olunca biraz tepki falan aldı. Sanırsam o yüzden bu koleksiyon çok böyle bahsedilmedi. Çok uzun süre satışta kalmadı. Çok iyi koleksiyondu biliyor musunuz? Hele bir far paleti vardı ki eğer beni takip ediyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Hani yeri geldi mi mutlaka bahsederim. Çok beğendiğim bir üründü çünkü. Bir tane de böyle aydınlatıcısı vardı. Aydınlatıcının formu birazcık e, kremimsi O yüzden transferi zor. Ben her zaman bunu böyle krem ürünler için yapılan şeylerle, fırçalarla kullanıyorum. Mesela bu Essence'ın Mickey Mouse serisinden krem allık fırçası. Hala satışta. Hala söylüyorum. Bence zaten o çok tuttuğu için, gerçekten çok başarılı bir koleksiyon olduğu için stokları yenilendi. O koleksiyonun yeşilli beraber denediğimiz far paletine bakın demiyorum. Gidin alın diyorum. O kadar güzel ki. Ortasındaki far formu Natasha Denona ile karşılaştırdık. Natasha Denona'nın karşısına geçebilecek kadar iyi bir palet o. Şöyle gördüğünüz gibi çok fazla olmayan ama bence şahane görünen bir aydınlatıcı. Transferi zor olduğu için biraz kat kat uygulamanız gerekiyor. Böyle pembemsi yansımaları olan bir gümüş. Gerçekten çok güzel. Niye bu kadar övdüm bilmiyorum. Çünkü satışta değil. Benzeri çıkar ya. Çıkar kız benzeri. Hmm, birazcık pudralanalım. Ne? Pudralanalım. Pudralayamadıklarımızdan mısınız? Bu Golden Rose'un Mattifying Mineral Powder isimli E vitamini pudrasını kullanacağım. Ya bu aralar farkında mısınız bilmiyorum. Makyaj ürünlerinin cilt bakımı yapması bir moda oldu, bir moda oldu. Değil mi? Allah Allah dersin. Şöyle hem hafifçe göz altlarıma geçiyorum. Ama hani böyle baking tadında değil de böyle hafif hafif. Bu zaten hafifçik bir fırça. Bu da Sephora'nın Glitter Power koleksiyonundan bir fırça idi. Bunu da beraber incelemiştik. Pudrayı da gene aynı şekilde. Pudrayı da beraber incelemiştik. Evet, gördüğünüz gibi çok ağır olmayan hafif böyle e, clean girl diyebileceğim bir yüz makyajım sizce bu? Ay inşallah iki bin yirmi dörtte o moda biter be. Ben hiç sevmiyordum. Tahmin edebileceğiniz üzere ben abartılı makyaj <laughs> seviyorum çünkü. Ya ayrıca da bir şey söyleyeceğim bak. Yani şimdi tam modadır şeydir okey ama onu moda eden ne bileyim işte Hailey Bieber gibi cildi böyle wow, nasıl bir cilt görünümü diyeceğiniz. Bayağı bir yani yeni doğan bebekten daha güzel görünen, kim bilir ne cilt bakımları ne enjekteler bilmem neler ki normalde ne bileyim inek sütü falan içmiyorlar hani cildin daha güzel gözüksün diye. Sadece cilt bakımıyla dışarıdan müdahaleyle o cildi tabii ki elde edemezsin. Ki ne kremler sürüyordur falan. Moda oldu. Hepimiz böyle glowy bir böyle aşırı sağlıklı azıcık böyle azıcık sürüyorum. Çok az sürüyorum. Clean girl bilmem ne. Clean girl makyajı yapıyorsun. üç saat sürüyor makyaj. Bakıyorsun hiçbir şey yok gibi görünüyor. Hiç sevmem öyle şeyleri ben. Bence bu sene bitecek o. Aa, şöyle bir göz makyajları istiyorum. Festival tadında göz makyajları moda olsun istiyorum. Bu da benim şeyim. Herkesin şeyi kendine. Bugün beraber yüksek fiyatlı bir far paleti deneyeceğiz. Natasha Denona'nın Mini Starlet. Niye hemen çok hızlı çıkarttım içinden? Heyecanlandım. Şöyle. Çünkü paketlemelerini değiştirdi mini paletlerini Natasha Denona. Artık buradan görebiliyoruz. Penceresi var. Mini Starlet isimli far paleti şu anda hala Sephora'da satışta, indirimde değil ama satışta.
Belki ben videoyu koyana kadar bir indirim gelir. Hemen size şöyle bir swatchlarını göstereyim. Yanlış swatchlıyorum. Evet, çok garip swatchlıyorum. Çünkü yani Natasha Denona. Bu Natasha Denona'nın yeni çıkan, yani nispeten yeni çıkan far paletlerinden, hani en yeni mini paleti değil. Bunun içerisindeki formülasyonlar Creamy Matte dediğimiz kremsi mat formülasyonu var. Bu Kro K ile başlıyor. Kromatik olabilir mi? Monokrom. Krom, aynen. Monokrom demiyor. Çünkü Natasha Denona monokrom demiyor. Monokrom farlarına. Krom diyor. Sanki <laughs> geçen akşam yemeğinde bana söylemiş gibi söyledim. Hayaller hayaller. Evet, bu da Creamy Matte. Metalik. Aynen. üç tane far formülasyonunu bu tek palette tecrübe edebiliyorsunuz Natasha Denona'nın. Creamy Matte, Metalik bu. Bu da Chrome dediği. Böyle bir renk hikayesi var. Yalnızca beş tane renk olduğu için tabii ki bugün hepsini kullanarak bir göz makyajı yapacağız. Ortadaki böyle yavru ağzımsı renkle başlıyoruz. Bunu katlanma bölgemin tamamına yayıyorum. Natasha Denona. Ya böyle şöyle ilk akla gelen işte bunu dışına sürme, sonra bunu sonra bunu falan filan, hani bu evet benim yapacağım bir makyaja benzemekle birlikte öyle yapmak istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Şunu daha büyük bir bölgeye kullanmak istiyorum. Sadece göz içlerime, kaş altlarıma değil. O yüzden şu baştaki birazcık daha açık görünen grimsi kahverengimsini alıyorum. Onu gözümün dış kısımlarına hafifçe V yapıyorum. Hafifçe gölgelendiriyorum orayı. Bayağı açık bir renkmiş. Ben bunun bu kadar açık olduğunun farkında değildim. Evet, çok net bir şekilde gölgelendirdiğini söyleyemeyeceğim. O yüzden şuradaki koyu rengi de alıyorum. Bunu da hemen gözümün dış kısımlarına şöyle daha da gölgelendirmek için hafifçe uyguluyorum. Fırçayı gözüme soktum. Ya bu arada yapmayacağım yapmayacağım dedim ama öyle olacak gibi. Çünkü o zaman da bu rengi gösteremeyeceğim. Bütün renkleri gösterebileyim yani. Şöyle biraz daha dışa dışa koyarım. Onu bakar mısınız şunun güzelliğine? Ve bu rengi bununla uyumu. Ya işte Natasha Denona'nın kalitesi burada. beş tane renk koyuyor. Yani renkler sanki birbirleri için yaratılmışlar. Bebeksi. Ve ne kadar kolay kısa sürede yapıyorum. Şu kromatik mi artık neyse. Monokromu alıyoruz. Bebeksi. Bebeksi ve bu mini Starlet Far Paleti gerçekten böyle çok ağır ağır değil. Böyle hafif bir makyaj yapabileceğiniz. Hani belki de yapıp yapabileceğiniz en ağır makyaj bu. Çünkü zaten bütün renkleri kullandım. En koyusunu dışarı sürdüm. Hani daha fazla sürerek yoğunlaştırabilirsiniz ancak. Onun dışında gerçekten böyle çok ağır makyajlar yapabileceğiniz bir palet değil. Kromatik rengi kalanını da şöyle iyice kaş altlarıma yayıyorum.
Şahane görünüyor. Şahane görünüyor. Yaptığınız makyaj ben kaliteli bir paletten çıkmışım diye bağırıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Altını da tamamen aynı adımları yapacağım. Yeni maskaramız da yok. O yüzden maskaramı da sürüp geleceğim. O göz makyajını tamamlayacağım. Sonra dudakları geçeceğiz. Yellow. Geri döndüm. Ya şu farın güzelliğine, tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar zarif görünüyor, ne kadar elegan görünüyor ya, değil mi? Paletin ortasına bunu koymuş ya Natasha Denona. Gerçekten bunu koymuş, sonra diğer renklerin hepsini sanki bunun üzerine inşa etmiş gibi. Ya bu renkte bu renkte sanki içerisinde bu renk varmış gibi. Bunlar da aynı şekilde. Öyle mi bilmiyorum ama bana öyle hissettiriyor uygularken. Dolayısıyla da renkler birbirleriyle inanılmaz iyi anlaşıyorlar. Sanki bu rengi yapmış. Sonra birazcık koyultarak bu rengi yapmış. İşte içerisine daha değişik gri mri ekleyerek bu rengi yapmış. Sonra bunu yapmış, ışıltılar eklemiş. Böyle metalik renk yapmış. İşte duokrom olsun diye böyle daha taneler, sparkle'lar eklemiş falan filan. Hani öyle hissettiriyor palet bana. Ya görüyor musunuz? Bu, bu kadar bütün ki. Şey dedim, dudakları koyu tutalım. Beauty Girl'ün Waterproof Lip Pencil serisi. Gene kanalımı takip ediyorsanız karşılaştığınız bir seri olmalı. Çok fazla bahsediyorum. Çok sevdiğim, fiyat performans ürünü diye düşündüğüm dudak kalemleri. Bütün hepsi aynı formülasyonda değiller. Bazıları daha yumuşak, bazıları daha pötük pötük ama bugün de üç yüz altı Cranberry. üç yüz altı mı? Evet. Cranberry rengini kullanacağız. Bununla dudaklarımı çerçeveleyip birazcık içlere doğru yayacağım. Beauty Girl'ün bu kalemlerinden, dudak kalemlerinden benim favorim Warm Latte. Gerçekten rengini de çok beğeniyorum. Yapısı da çok güzel. Mesela bunun yapısı da yumuşak ama onun kadar yumuşak değil. Gene de fena değil. Rengi de bence çok güzel. Cranberry rengi tam böyle kırmızı değil, hafif kahverengilik de var içerisinde. Dolayısıyla çok daha fazla göz makyajıyla ve çok daha fazla glossla, rujla, dudak yağıyla vesaire uygulayabileceğiniz bir renk haline gelmiş oluyor. Hani günlük kullanıma çok uygun mu derseniz biraz koyu bir rengi var. Evet. Ve üzerine gene bir N Y X ürünü uygulayacağız. N Y X'in bu Fat Oil isimli dudak yağları çıkalı bir süre oldu. Aslında ben bunu alalı da bir süre oldu. Ama bugüne kısmetmiş. Bendeki rengi That's Chic. Güzel, ben bunları beğendim. Yani e, Dior'un dudak yağlarına muadil gösteriliyor. Dior'u hiç denemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim ama gloss gibi yapış yapış olmamakla birlikte görünümünü ve kalıcılığını çok sevdiğimi söylemeliyim. Özellikle bu rengine bayıldım. Ben zaten böyle renkleri çok seviyorum gloss'ta. Bu bir dudak yağı ama bence gloss yani. Bana öyle geliyor ki tam olarak gloss'la dudak yağı arasında bir şey. Gloss kadar ağır değil, yapış yapış değil ama dudak yağı kadar da hafif değil bence. Bu arada farkındayım, makyajın biraz havası değişti. Ya ister istemez hani böyle kırmızımsı bir şey sürdüğünüz zaman makyajın havası değişiyor.
Yani sanki ben bunun altına böyle daha nude, hatta soğuk alt tonlu nude bir, böyle ya da griye çalan nude bir ruj sürmüş olsaydım eğer çok daha farklı görünecekti makyaj. Bir de öyle mi denesek? Buna bir bakın. Ben aslında bu gloss'tan, pardon, dudak yağından, <laughs> dudak yağı gibi değil bu, gloss gibi. Bundan bahsetmek için kullanmak istedim bunu. Bir de hani N Y X olsun diye N Y X'le başladık. N Y X'le bitireyim diye düşünmüştüm. Fakat çok memnun değilim şu anda bu görüntüden ben. Bir de nude dudak uygulayalım. Ona da bakalım. Hangisi güzelse tekrar onun olmadı bunu sürerim yani. Ne var? Sonuçta kökü bende. Şöyle bir şey yapacağım. Bence çok güzel olacak bu. Revolution'ın Chauffeur isimli, bakın şuraya swatchladığım. Gördünüz mü? Evet. Bu dudak kalemini kullanıyorum. Evet, gayet bence güzel oldu. Bunun üzerine direkt olarak böyle bir gloss sürseniz yürür gider ama ben Türkiye'de satılmayan bir ürün. Fakat denemek istiyorum sizinle beraber. O yüzden bunu kullanacağım. Milani'nin bu şahane paketlemesi olan, keşke Türkiye'ye gelsin dediğim birkaç tane üründen bir tanesi de bu rujlar. Bunu da gene Beril'e İngiltere'den aldırmıştım. Bendeki dört yüz yirmi Tease rengi. Bunun adı neydi ya, bu serinin adı? Bu serinin bir adı vardı. Fetişli metişli bir adı vardı. Tam hatırlamıyorum da renk gerçekten çok güzel görünüyor. Bu hani bulunmaz bir renk değil. O yüzden böyle çok şey yapmıyorum. Hani satılmıyor ama kullanıyoruz falan. Bence çok önemli değil. Bir bunu deneyelim beraber. Hani beraber denemiş olalım yani. Biraz açık pembe alt tonlu bir nude. Bu sefer de çok açık oldu aslında. Neyse artık o karar size bırakıyorum. İlk sürdüğüm mü bu mu? Bence ikisi de değil. <laughs> Buna böyle daha kahverengi bir nude. Bildiğimiz nude daha güzel olmuş. Ay neyse ya. Artık bir daha değiştirmeyeceğim. Zaten dudaklarım çatlak çatlak. Ortasında yara bile var. Çok soğuk hava ya. Çok kuru ya. Çok kuru anacığım. Neyse. Bitirdim makyajı. Ürünlerle ilgili fikir sahibi olabildiğimizi düşünüyorum. Bugün yeni denediğim ürünlerden birazcık bahsedecek olursak, N Y X'in Blur fondötenini denemiştim. Gerçekten çok beğendim. Başta söyledim o clean girl, işte o glowy, glowy, <laughs> o yağlı, parlak görünümün modası bence hafiften geçmeye başladı. Kaldı ki kışın da çok gitmiyor gibi geliyor bana. Ya şöyle, ben de o görüntüyü çok seviyorum. Kesinlikle çok güzel görünüyor ve kesinlikle cildimin öyle görünmesini isterim. Ama öyle göstermek de zor. Onu öyle tutmak da zor. Ya da işte hani daha glowy, sağlıklı bir cilt görüntüsü elde edeceğim derken yağlı yağlı görünmemek de zor. Gerçekten dikkat etmek gerekiyor. <laughs> Yani makyajla halledilebilecek bir şey değil. Hakikaten cildine bakman gerekiyor falan filan. Neyse.
Bu da hafif bir fondöten olmakla birlikte birazcık daha mat görünüyor. Zaten blur fondöten olduğu için. Masmat da görünmüyor. Tam yerinde bir matlığı olduğunu düşünüyorum. Ben şahsen çok beğendim. Gerçekten T bölgemi asla yağlandırmadı. Çok hafif bir pudra geçtim ama normalde bu kadar süre sonra herhangi bir fondöten benim T bölgemi eğer yağlandıracaksa yağlandırmaya başlardı. Normalde ben aynaya baktığımda çok daha az görünüyor sizin gördüğünüzden. Dolayısıyla da çok başarılı bulduğumu söylemeliyim. Kullandığım en iyi böyle az kapatıcılı fondötenlerden bir tanesi ki ben az kapatıcılı fondöten severim. Ama tabii ki şu andaki yorumlarımda benim bu e, ürünlerin kalıcılığıyla ilgili bir fikrim yok. Çünkü ben de ilk defa şimdi sizinle beraber denedim. Bunu biz <laughs> bir videoda denedik mi bilmiyorum ama Clinique'in Black Honey Pop aslında bahsettim. Gerçekten çok başarılı, çok kalıcı, çok yoğun olmayan, işte sheer böyle arkasını gösteren, dolayısıyla da az pigmentli, hemen hemen her makyaja. Tıpkı ruju Black Honey Rouge'de olduğu gibi hani o diyor ya her makyaj oluyor diyor ya, her ten oluyor, her makyaj oluyor. Bu da aynen öyle bir ürün diyebilirim. Bol bol uygulasanız bile çok fazla allık allık görünmeyeceğiniz bir ürün. Birazcık daha uygulayalım. Bu arada hatta arada uyguladım böyle. Aa bak aynı espriyi yapmıştım kullanırken. Avrupa yakasında Fatoş böyle alıyordu, geçiyordu. Aynanın karşısında sürekli allık sürüyordu ya. O allık bu allık olabilir. <laughs> Aynen öyle. Sürekli sürün, sürekli sürün. Kalıyor ama hafif hafif kalıyor. Gene üzerine tazeleyerek gün içerisinde uygulayabilirsiniz. Bu aslında yeni bir ürün. Evet ama satışta olmadığı için çok fazla bahsetmeme gerek yok ama gene de yurt dışına gidecekler olabilir ya da tan- tanıdıklarınız olur. Hani diyorsanız ki ben ne aldırabilirim yurt dışından? Hiç tereddütsüz. İlk önce bundan aldırın. Gerçekten söylüyorum. O kadar güzel bir seri ki inanılmaz konforlu bir sürümü olan ve gerçekten çok kalıcı. Bu benim ilk kullanışım değil bu videoda. Bir sürü YouTuber, yabancılar işte en sevdikleri rujlar içerisinde, dudak ürünleri içerisinde bunları gösteriyor. Hakikaten hiç sıfır abartı. Gerçekten çok güzeller. Bugün denediğimiz ama şu an <laughs> dudaklarımda olmayan yeni ürün belki N Y X'in bu Fat Oil isimli dudak yağları olabilir. Bununla ilgili de aslında bayağı bir yorumumu yapmış oldum. Bana kalırsa bunlar dudak yağı değil. Böyle gloss'la dudak yağı arası ama bence gloss'a yapı olarak daha yakın ürünler. Gerçekten çok hafif sürümü konforlu ve aslında hani bir dudak yağı, lip gloss vesaire için çok çok kalıcı bir ürün. Böyle dudağınızla bütünleşen bir ürün. O yüzden ağır da gözükmüyor. Renklerini de çok beğendim fakat N Y X'in ürünleri çok pahalı. yüzde elli indirimli haliyle alınabilir evet. Ama onun dışında işte sürekli yüzde otuz indirimde falan. Bence yüzde otuz indirimli haliyle çok yüksek fiyatlı. Zaten siz de ara ara bunu yazıyorsunuz. Her şeyin fiyatı arttı evet. Ama N Y X mesela high-end ürünlere çok yaklaştı. Eskiden de uygun fiyatlı markalardan biraz daha yüksek fiyatlıydı ama bu kadar değildi. Ben o fiyatları hak eder mi çok emin değilim. Bazı şeylerinin hak ettiğini düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi gerçekten mesela cilt ürünleri evet. Cilt ürünleri hak ediyor.
Kesinlikle. Yani bu dediklerim bu ürün için geçerli. Ve geliyoruz bana kalırsa günün yıldızına, Natasha Denona'nın Mini Starlet isimli bu far paleti. Gerçekten çok başarılı bir palet olduğunu düşünüyorum. Ben açıkçası şöyle bir şey söyleyeceğim size. Her zaman için zaten Natasha Denona'nın far formülasyonunun en sevdiğim far formülasyonu olduğunu, ne kadar sevdiğimi sürekli dile getiriyorum. Bu paletle ilgili şunu demek istiyorum ama. Eğer şimdiye kadar hiç Natasha Denona far formülasyonu denemediyseniz, mini bir palet almak istiyorsanız bence bunu alın. O kadar beğendim. Çünkü bu kromatik mi ne deniyorsa bir türlü de açıp bakmıyorum. <laughs> Neyse. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Düşünerek bulmaya çalışıyorum. <laughs> Öyle bir şey mi kaldı? Bu far formülasyonunu tecrübe edebileceğiniz çok fazla mini palet yok. Birincisi bu. İkincisi de gerçekten böyle tam böyle Natasha Denona'yı anlamak için doğru bir palet olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki böyle çok değişik ve derinliği, derinlik derken hani gölgelendirebileceğiniz falan o anlamda derinlik. Manevi anlamda değil. <laughs> Öyle bir palet mi derseniz değil. Ama her şeyle gider yani, öyle söyleyeyim. Bütün diğer renklerle bunları kullanabilirsiniz. Bütün renklerle. Daha derinleştirmek istersiniz makyajı. Daha koyu griler kullanırsınız, kahverengiler kullanırsınız, siyah kullanırsınız. Bunları kullanarak daha dramatik, daha koyu bir makyaj yaparsınız. Yancı bir palet olarak da çok başarılı. Tek başına da gayet güzel kullanılabilir. Clean Girl makyaja <laughs> başta bayağı laf edip edip bayağı sade bir makyaj yaptım. Ama Clean Girl Makeup'ta denebilir mi? So so denenebilir. Hep bunun suçu. <laughs> Neyse. Evet, bugün başka yeni ürün denemedik. Daha önceden gösterdiğim ürünlerdi hepsi. Ve bitirdim. <laughs> Yani diyorum ya, bugün denediğim ürünler içerisinde özellikle bu ikiliyi gerçekten çok beğendim. Bence ikisi de çok yüksek olmasına rağmen fiyatlarını hak eden ürünler. Böyle. Siz bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.